Herkese merhaba. Ruhun Sesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte 2025 yılına harika bir başlangıç yapacağız. Bildiğiniz gibi her yeni yıl yeni bir başlangıç, yeni fırsatlar ve hayallerimizi gerçekleştirmek için mükemmel bir zamandır. Bu videoda 2025 yılını en güzel şekilde karşılamak ve hayatımıza olumlu bir enerji çekmek için birlikte olumlamalar yapacağız. Olumlamalar bilinçaltımızı güçlendiren, bizi motive eden ve hedeflerimize daha kolay ulaşmamızı sağlayan güçlü bir araçtır. Bu olumlamaları düzenli olarak tekrar ettiğinizde hayatınızda olumlu değişimlerin başladığını fark edeceksiniz. Şimdi sizden rahat bir pozisyon almanızı rica ediyorum. İster oturun, ister uzanın. Gözlerinizi kapatabilir ya da açık tutabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Derin bir nefes alın. Yavaşça verin. Ve şimdi söylediklerimi dinlemeye başlayın. Unutmayın, bu olumlamalar yalnızca birer söz değil, bu cümleler 2025 yılını dönüştürecek güçlü niyetleriniz. 2025 yılı benim için büyüme, başarı ve mutluluk yılı olacak. Kendimi ve hayallerimi gerçekleştirmek için her türlü güce sahibim. Hayatıma bolluk, bereket ve huzur çekiyorum. Tüm ihtiyaçlarım her zaman karşılanıyor. Evren benim en yüksek hayrım için çalışıyor. Şimdi yeniden tekrar ediyoruz. 2025 yılı benim için büyüme, başarı ve mutluluk yılı olacak. Kendimi ve hayallerimi gerçekleştirmek için her türlü güce sahibim. Hayatıma bolluk, bereket ve huzur çekiyorum. Tüm ihtiyaçlarım her zaman karşılanıyor. Evren benim en yüksek hayrım için çalışıyor. Şimdi sağlık ve beden olumlamalarına geçiyoruz. Bedenim her geçen gün daha sağlıklı ve güçlü hale geliyor.
Kendime iyi bakıyorum ve sağlıklı seçimler yapıyorum. Bedenimle barış içindeyim ve onu seviyorum. Zihnim huzurlu, kalbim sevgi dolu. Sağlık ve enerjiyi kendime çekiyorum. Yeniden tekrar edelim. Bedenim her geçen gün daha sağlıklı ve güçlü hale geliyor. Kendime iyi bakıyorum ve sağlıklı seçimler yapıyorum. Bedenimle barış içindeyim ve onu seviyorum. Zihnim huzurlu, kalbim sevgi dolu. Sağlık ve enerjiyi kendime çekiyorum. Şimdi başarı ve kariyer olumlamalarına geçiyoruz. Kariyerimde yeni kapılar açılıyor ve hedeflerime kolayca ulaşıyorum. Çalışmalarımın karşılığını alıyorum ve hak ettiğim başarıyı yaşıyorum. Kendi potansiyelime inanıyorum ve her geçen gün daha da güçleniyorum. İşime sevgi ve tutkuyla bağlıyım. Başarı bana doğal olarak geliyor. 2025 hayallerimi gerçekleştirdiğim bir yıl olacak. Ve şimdi tekrar ediyoruz. Kariyerimde yeni kapılar açılıyor ve hedeflerime kolayca ulaşıyorum. Çalışmalarımın karşılığını alıyorum ve hak ettiğim başarıyı yaşıyorum. Kendi potansiyelime inanıyorum ve her geçen gün daha da güçleniyorum. İşime sevgi ve tutkuyla bağlıyım. Başarı bana doğal olarak geliyor. 2025 hayallerimi gerçekleştirdiğim yıl olacak. Sevgi ve ilişkilerin olumlamalarına geçiyoruz. Hayatıma sevgi dolu ve destekleyici insanlar çekiyorum. Kendimi seviyorum ve bu sevgiyi başkalarına da yansıtıyorum. İlişkilerim sağlıklı, dengeli ve huzur dolu. Hayatımdaki her insan bana bir şeyler öğretmek ve beni büyütmek için var. Ben sevgi dolu bir insanım ve bu sevgiyi her yerde hissediyorum.
Tekrar ediyoruz. Hayatıma sevgi dolu ve destekleyici insanlar çekiyorum. Kendimi seviyorum ve bu sevgiyi başkalarına da yansıtıyorum. İlişkilerim sağlıklı, dengeli ve huzur dolu. Hayatımdaki her insan bana bir şeyler öğretmek ve beni büyütmek için var. Ben sevgi dolu bir insanım ve bu sevgiyi her yerde hissediyorum. Ve son olarak kişisel gelişim ve özsaygı olumlamalarına geçiyoruz. Ben yeterliyim ve her zaman yeterli oldum. Kendime inanıyorum çünkü hayatta her şey mümkün. Zorluklar karşısında güçlü duruyorum ve her zaman çözüm buluyorum. Bugün hayatımı daha iyi hale getirmek için küçük ama anlamlı adımlar atıyorum. Geçmişimi kabul ediyorum, geleceğim için heyecanlanıyorum. Tekrar ediyoruz. Ben yeterliyim ve her zaman yeterli oldum. Kendime inanıyorum çünkü hayatta her şey mümkün. Zorluklar karşısında güçlü duruyorum ve her zaman çözüm buluyorum. Bugün hayatımı daha iyi hale getirmek için küçük ama anlamlı adımlar atıyorum. Geçmişimi kabul ediyorum, geleceğim için heyecanlanıyorum. Bu olumlamaları benimle birlikte dinlediğiniz ve kendi hayatınız için güzel bir adım attığınız için teşekkür ederim. Unutmayın, 2025 yılı siz neye inanıyorsanız onu getirecek. Siz inanın, siz çabalayın ve hayatınıza güzellikleri çekin. Unutmayın, evren her zaman sizinle birlikte çalışıyor. Kendinizi sevin, kendinize güvenin ve hayal ettiğiniz her şeyin sizin için mümkün olduğunu hatırlayın. Bu videoyu düzenli olarak dinlediğinizde bilinçaltınızdaki olumlu etkileri fark etmeye başlayacaksınız. Her yeni gün kendinize bir adım daha yaklaşmak için harika bir fırsattır. Eğer bu videodan ilham aldıysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla olumlama ve motivasyon içerikleri için sizi burada görmekten mutluluk duyarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.